Selamün aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim herkese iyilik versin. Beni soracak olursanız hamdolsun Rabbime. Gidiyor işte Allah'ın izniyle. Bizim buralarda bir laf var. Yuvarlanıp gidiyor işte. O şekilde arkadaşlar. Şimdi canlarım, ben köfte dökecektim bugün. Sizlerle paylaşmak istedim. Ramazan için arkadaşlar köftemi döküp dondurucuya atacağım. Pratik, kolay bir yemek olur Ramazan'da. Şimdi canlarım, köftem için 1 kilo kıymam var. Yağısı az denecek kadar az arkadaşlar. Bir tane orta boy soğanım var. Küçük küçük doğradım soğanımı. 2 diş sarımsağım var, rendeledim. Bir tane yumurta, bir depeleme kaşık un var arkadaşlar. Bir su bardağı yıkadım. Köftelik bulgurum var. Burada 1,5 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı da karabiber var. Bir tatlı kaşığı da tuzum var arkadaşlar. Şimdi bulgurumu dökmekle başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan'da arkadaşlar özellikle çalışan arkadaşlarım için çok güzel pratik bir yemek olur. İşten gelir hemen pişirir. Bismillah. Bunu arkadaşlar iplik iplik olana kadar yoğurmamız lazım güzelce canlarım. Bir kilo kıyma için bu malzemeler çok güzel arkadaşlar. Tam denk geliyor yani kıvamına. Evet canlarım, ben köftemi yoğurdum. Köftem oldu arkadaşlar. Bakın size iplik iplik demiştim arkadaşlar. Şöyle yoğururken bakın canlarım. Köftemiz tam kıvam almış demektir. Bakın arkadaşlar, iplik iplik demek istediğim. Tamam canlarım, şimdi köftemi dökmeye başlayayım. Biraz da suyumu getirdim. Arada elimi batırayım. Çünkü daha güzel kavuşturur su.
Bu şekilde arkadaşlar. Bu kadar bu kadar döküyoruz arkadaşlarım. Ramazan'da sulu köfte yemeği yapıyorum canlarım. İçine patates, havuç isteyen ne katmak istiyorsa katabilir. Daha güzel olur, daha lezzetli olur, katıklı olur hem. Bu şekilde arkadaşlar, fazla küçük de olmayacak, büyük de olmayacak canlarım. Hepsini dökeceğiz arkadaşlar. Soframızın üstünde benim küçük sofram vardı. Bu da buna yeterli zaten. Soframızın üstünde iyi bir donacak köftelerimiz. Poşetleyip dondurucuya koyacak canlarım. Ramazan'da tüketirik inşallah. Rabbim kısmet eder inşallah. Evet arkadaşlar. Ben köftemi döktüm. Az bir parçam kaldı. Onu da alayım. Leğenimi şuraya koyayım canlarım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar bir köftem oldu. Canlarım siz baharatlarınızı damak zevkinize göre artırabilir ya da eksiltebilirsiniz. Umarım arkadaşlar bugünkü videomuzu da beğenirsiniz. Elimden geldiğince arkadaşlar köftenin size püf noktalarını anlatmaya çalıştım. Kanalıma abone değilseniz canlarım, abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum canlarım. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.